<clears throat> Abone olup like atın. Kanka bak, ben buraların kralıyım biliyorsun. Gazaffer şehrinin kralıyım ben. Böyle koskoca apartman var, böyle Burj Khalifa'dan uzundur kendisi. Abi abartma ya. Ay tamam hadi. Hadi hadi. Sana ısmarladığım burger falan ya hadi. Abi o değil de sen bunları nasıl aldın? Sorgulama. Şov Haber'de. Aa, televizyondan bak Şov Haber çıktı. Dur izleyelim gel. Ne izleyelim hadi. Evet bakalım neymiş. Şov Haber'de yeni bir haberimiz daha var. Evet sayın seyirciler. Bugün iki şahısın bir bankayı soyup ardından hamburgerciye girdiğini ve arkadaşıyla beraber hamburgerle çıktığını gördük. Ve bu olaydan sonra çoğu banka kendine güvenlik aldı. Çünkü bir baktılar ki adamlar o kadar rahattı ki bankayı soyarken hamburger almaya bile zamanları kaldı. Bu yüzden tüm bankalar şu anda korumasını beş yüz kat arttırdı. Hadi iyi şanslar suçlularımıza. Has sikome. Oğlum mafya dünyasının en çok mafya dünyasının en çok mafyası olan ülkesinde, en çok mafya olan şehrinde bankaların güvenliği artıyor. Şimdi koskoca mafyalar oralara daha çok saldıracak. Şirketlerin değeri beş kat düşecek. Değerli bir şey vardır umuduyla. Den mixleme zamanı. Öyleydi işte. Neyse benim sorunum değil. Kapayalım kamerayı. Şöyle. Kapanmadı. Nereden kapatıyoruz bunu? Mehmet Bey. Şok şok şok. Şimdi ise bir adet sandığın içindeki eşyaların haberi. Bu sandığın içindeki eşyalar henüz tespit edilemedi. Bu yüzden sandığı şu anda bomba imha uzmanı gibi birkaç tane kişiyle açıyoruz.
Evet, şimdi ise nasıl açacağız? Kırarak mı? Evet abi. Allah, sandık çok sağlammış. Elbette ve şu anda içinden değişik şeyler çıktı. Aman Allah'ım. Bunlar bomba, bomba imha ekibine gönderin. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Aa, ayağım takıldı. Hayır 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 hayır. Patlamayacağım, patlamayacağım, patlamayacağım. Hayır. Patlamayacağım, biliyorum, patlamayacağım. Hayır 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 hayır. Aa! Patladı. <laughs> Zaten her haberi de bizim evin yakınında yapıyorlardı. İyi oldu. Baksana. Oh. Abi tavanımıza adamın eti geldi galiba. E, tüm hepsi bize geldi. Neyse, magazin haberi tadında bir yer oldu. Hadi. Kapıyı kıralım da gidelim. Abi kapı senin değil mi? Neden kırıyorsun? Oğlum kapı benim olma olur. Evet kapı benim ama. Boş ver oğlum. Hiçbir şey yok. Oh, kapı benimse kıralım. Abi senin kafa yine gitmiş. Zaten hamburgerin yanına alkol söylemek neydi ya? Hamburgercide alkol olması daha saçma bence. O da doğru. Ama abi mafyaların gerizekalı olduğu kanıtı var. E o zaman ikimiz de gerizekalıymışız. Ama o zaman ben neden Einstein'dan daha yüksek I Q'ye sahibim? Abi sen onlardan değilsin de ondan. He. Abi ben gidiyorum bak pavyona. Ha. Çocuklar yine bu kısımları atlasın lütfen. Hatta zorla da değil, mecburi bakın. Aileniz sonra bu tip sizin elinizden telefonu bile alabilir yani. Böyle bir risk almayın derim. Benzeri bir şey bana da yaşandı çünkü. Neyse. Abi havalandırmadan girelim. Neden, eğlencesine mi? He. Kapıyı da açık bıraktım çünkü içeride bomba var. Girdiği gibi patlar. Eee. Dayanabilirsen. Dayanma Ali Cabbar. Vur lan onu. Vur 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 bak. Geçen roket atarla bizi füzelemişti, hatırlıyorsun. Hadi vur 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 vur. Tamam abi, al bunu. Zınk.
Ah! Abi silah ikide bir tutukluk yapıp duruyor. Yeni bir silah mı alsak ya? Oğlum senin silahın doksan yıllık lan. Dedemin silahını sana verdim ben zaten. Çünkü sana silah alma, almak çok maliyetli olurdu. Sen sürekli minigun istiyordun çünkü. Ama abi ya. Öldürücü. Nasıl öldüremiyorum? Böyle iş olmaz olsun ya. Neyse. Şu adamın cesedini atalım şöyle. Neyse. Bak oradan giremezsin oğlum bak. Sen şişkosun. Şişkosun, oradan geçemezsin bak. Abi bu adam geçebilirmiş buradan, aynı kilodayı. Aynı kilodayız, aynı genişliğe sahibiz. Adam buradan geçebiliyormuş. Ee, ayağım kırıldı benim de. Allah kafam. Dayanabilirsem dayanayım Ali Cabbar. Allah anam, ah sıkıştım. Allah. Geldim. Garson. Dur dur beni videoya alsana. Abi zaten biliyorsun bende kamera var. Şöyle. Kendini çek. Tamamdır. Silaha monteliyorum onu ha. Arkadaş nasıl çağrılır? Ay garson nasıl çağrılır? Ga gars ga, ga, zaten böyle yaparsınız hiçbir şekilde duymaz. Şuraya koyayım. Ha. Şöyle bir tık özgüveninizi yansıtmanız gerekiyor. Özellikle böyle yerlerde. Özgüveninizi yansıtmazsanız, sessiz kalırsanız sizi bile öldürebilirler benim yaşadığım yerde. Garson! Efendim abi, bak sana buradan yollayıveririm. Zaten gece alemi yap. Bir dakika, bu adam mıymış lan? Yerde yatan adam mıymış yıllardır garson? Evet abi al bak. Bir tam şişe viski var burada. Okay, very good. Oh. Oh. Bir şişe daha. Al abim al. Anam. Oh. Ha burada dolu varmış lan. Oh. Oh. Mis. Oh. Abi biz buraya onun için gelmedik ki. Ne için geldik ya? Abi biz burada kaos çıkaracaktık ya. Paramız bitmişti hani, borcumuz vardı birine. Oğlum o adamı öldürdüm ki ben. Ama kaos çıkarmak iyi olur. He, hadi o zaman kaos çıkaralım. Hey Gazaffer pavyonları ahalisi. Sizi öldüreceğiz. Zınk. Abi nereye ateş ediyorsun ya? Ne yapayım, alkollüyüm. Al bunu. Ah!
Bakın o geyik kellesini size boşuna mı verdik lan? Hadi bi- bizden özür dileyin. Hadi. Hadi. Haydi. Abi. Dur dur. Ben şuradaki adamın üzerine fil daş düşüreceğim. Tamam hadi. Tüfeğin adı zaten o oğlum. Modelinin ismini ben öyle değiştirdim. <laughs> Abi adamı öldüreceğim şimdi. Abi. Oy. Adam öldü Müge Hanım. Aman ya Rabbi. Bay Kemal çıldır. Hacım bak. Onu öldür. Zaten onda iyi para var. Sürekli burada çalışıyor. Eee. Bak silah yine tutukluk yapıyor ya. Ağzına. Abi, abi adam, abi, abi adam öldü abi. Abi adam yaşıyor abi. Tabi yaşar oğlum. Hadi ona saldırı ver. Al buna. Abi adamın bacakları direğe yapışmış. Kız olmasın. Ya karının bacakları direğe yapışmış. Oğlum o kadar da değil. Ortasını bul şunun ya. Abi kızın bacakları direğe yapışmış. Aferin. Aha öyle.